Abdurrahman Dİlipak, bu kafayla IŞİD'i yok edemezsiniz. 44 ülkeden oluşan koalisyon baş edemiyor. 400 peşmerge IŞİD'le baş edecek. Bu hayal. Peşmergenin gücü varsa Kobani'den önce Musul'u kurtarsın. Oradaki havaalanı, askeri garnizon ve yerleşmeler, petrol vanaları IŞİD'in elinde. ÖSO gidecek dediler, ÖSO gitmeyecekmiş. Peşmerge geçecek dediler, hala gelip giden yok. IŞİD bir yandan uluslararası koalisyon saldırılarına karşı direniyor, bir yandan da 3 cephede savaşıyor. Irak'ta bir yandan Bağdat'a yürüyor, İran destekli uluslararası koalisyonun desteğindeki Irak ordusuyla savaşıyor. Öte yandan Musul'da uluslararası koalisyonun desteklediği peşmergelerle savaşıyor. Musul'u elinde tutmaya devam ediyor. Suriye'de ise çevre yerleşim bölgeleriyle birlikte Aynel Arap'taki saldırılarını sürdürüyor. Ankara aylardır uluslararası koalisyonu uyarıyor. Bu iş böyle olmaz. Bu bataklık Esed rejimi tarafından sulanmaya devam ederken IŞİD'le baş edemezsiniz. IŞİD 300 kişiyle çıktı Irak'tan. 1300 kişiyle kendi örgütünü ilan etti. 13.000 kişiyle girdi Musul'a, Aynel Arap'a geldiğinde 35.000 kişiydiler. Bugün sadece Bağdat önlerinde 45.000 IŞİD savaşçısından söz ediliyor. Hani Amerika uzaydan her şeyi görüyor biliyordu. Ne oldu da bir örgütle bile baş edemiyor? Bu kafayla IŞİD'i yok edemezsiniz. IŞİD yakında Amerika'nın, Avrupa'nın kalbine saldırırsa görürsünüz gününüzü. IŞİD'in ortaya çıkmasında Amerika, İngiltere, İsrail, Fransa ve Suudiler göz yumdular ve bir Şii-Sünni çatışması için el altından destek de oldular. Ayrıca Saddam'ın gizli Cumhuriyet ordusunun ve gizli silahlarının ortaya çıkartılması ve imha edilmesi için de bir fırsat doğacaktı. Batılıların bölgeye kalıcı olarak yerleşmesi açısından da bölgedeki krizin derinleşmesi, sınırların anlamını yitirmesi gerekiyordu. Orta Doğu adını verdikleri coğrafyayı Balkanlaştırmaları gerekiyordu. İsrail Gazze'ye saldırırken, Sisi Mısır'da katliam yaparken ya da Esed kendi halkını katlederken seslerini çıkartmayanlar bir anda Kobani diye ortaya çıkıverdiler. Kanlı ve kirli bir oyun oynanıyor. IŞİD adı altında bölgedeki İslamcı paramiliter grupları bir araya toplayıp imha etmek istiyorlardı. Bu arada paralı askerlerle de bölgedeki kendileri için risk oluşturacak nokta hedeflere saldıracaklardı. Ama evdeki hesap çarşıya uymadı, kontrolü kaybettiler. IŞİD artık bir marka. Nerede başlayıp nerede bittiğini kendileri bile bilemez. Paraları da var, silahları da. Yakında Ürdün ve Suudi Arabistan sokaklarında, New York, Paris, Londra, Roma, Berlin sokaklarında, Moskova'da, Pekin'de bombalar patlamaya başlandığında görürler günlerini. Bu işten kimse kazançlı çıkmayacak. Türkiye uçuşa yasak bölge, silahtan arındırılmış ve güvenli bölge teklifiyle aslında insani bir teklifte bulundu.
Önce şiddetten arındırılmış bir koruma bölgesi oluşturulsun ki siviller, yaşlılar, hastalar, çocuklar için bir barınma, beslenme, tedavi ve eğitim, sosyal ve psikolojik rehabilitasyon alanı oluşturulsun. Ama bunu dinlemediler. PKK ve PYD Türkiye'ye saldırıyor, onlara yardım edin dediler. Türkiye sorunun çözümü için sürgündeki geçici Suriye hükümetine destek verelim, onlar kendi topraklarındaki sorunu çözsün dedi. PYD de uluslararası koalisyon da buna yanaşmadı. O zaman Peşmerge'ye geçiş verelim dediler. Cemaate, paralel yapıya ne oluyorsa Ankara'nın açıklamalarını alay konusu yapmaya kalktılar. Tezkereye hayır diyen BDP ve CHP hadi Kobani'ye gidelim demeye başladı. Tam bir komedi. Amerika Ankara'nın uyarısını, teklifini yeni yeni dikkate almaya başlıyor. Bizim paralelciler ana muhalefet partisi bile anlatılmak isteneni anlamadılar ki elin adamı nasıl anlasın? Sorunun kaynağında Esed rejimi var. Sorunun kaynağında Şiicilik yapan Irak yönetimi var. Sorunun kaynağında bunlara destek veren İran var. Sorunun kaynağında bunu fırsat bilerek yangından mal kaçırmaya çalışan, kendileri için siyasi bir emrivakiyle özerklik çıkartmaya çalışan PKK ve PYD var. Suriye halkı can derdinde, birileri oluşturulamayan bir kamu düzeni içinde emrivaki ile kanton kotarmaya çalışan örgüt militanları var. Ana muhalefet, derin ve paralel yapı AK Parti iktidarından kurtulmak için Türkiye'yi Suriye'ye benzetmeye çalışıyor ve bu anlamda işbirliği yapıyorlar sanki. Sorunun kaynağında aceze konumuna düşen Birleşmiş Milletler var. Sorunun kaynağında söze gelince demokrasi ve insan haklarından söz eden, işine gelince olup bitenler karşısında isteksiz bir Amerika, bir Batı var. Esed'i görmezden gelen, İsrail konusunda hassas, Mısır konusunda sessiz bir Batı bu. Niye kimse Yemen'deki Husilerden söz etmiyor? O da Şiilerin IŞİD'i değil mi? IŞİD artık El-Kaide'den doğan Selefi bir hareket değil. İçinde Sünni, anti-Şii gruplar da var, Arap milliyetçileri, eski Saddamcı Baasçılar da. Amerika, İngiltere ve Suudiler IŞİD ortaya çıktığında sessiz kaldılar çünkü Şii-Sünni hesaplaşması içlerine geliyordu. Şimdi ise Vehhabiler IŞİD'e destek veriyorlar. Bugünkü IŞİD dünkü IŞİD değil. Yarınki IŞİD de bugünkü IŞİD olmayacak. IŞİD bölünür ve yeni cepheler açılırsa o zaman görürsünüz gününüzü. 40 ülkenin destek verdiği koalisyona karşı 50'den fazla ülkeden gelen savaşçılar savaşıyor bölgede ve IŞİD artık uluslararası bir güç. Sıradan bir terör örgütünden daha fazla bir anlam ifade ediyor. Selam ve dua ile. Abdurrahman Dİlipak, Yeni Akit.